Selamlar, ben Gamze. Tighnari ile gelen yay Hunter's Path'in özellikleri belli oldu. Yayı incelemeden önce ufak bir hatırlatma. Geçenlerde Amos Bow'un neden oyundaki en kötü beş yıldız yay olduğunu anlattığım bir video yayınlamıştım. Bu gerçek ne yazık ki bazı insanları mutlu etmedi. Kendinizi hazırlayın çünkü daha kötü haberlerim var. Öncelikle Hunter's Path şu an için oyundaki en yüksek crit rate oranını veren yay. Kullanıcısına kırk dört nokta bir crit rate veriyor. Artı olarak da kullanıcısına yüzde on iki element hasar bonusu veriyor. Bu çok güzel. Devam ediyorum. Bir düşmana charge saldırıyla vurduktan sonra Tireless Hunt isimli bir efekt başlıyor. Bu efekt kullanıcısının Elemental Mastery değerine göre charge saldırı hasarını yüzde altmış arttırıyor. Bu efekt on iki charge saldırı ya da on saniye sonra bitiyor. Her on iki saniyede bir yalnızca bir Tireless Hunt efekti alınabiliyor. Wow! Öncelikle bu güzel bir silah. Çok güzel bir silah. Silahın tek kötü yanı şu an için genel bir yay olmuyor oluşu. Yani şu an için sadece Tighnari en iyi verimi alıyor bu yaydan. Diğer karakterler yalnızca stat için bu yayı ister. Melt Ganyu hariç. Arkadaşlar, <laughs> bu yay ölmüş Amos'u mezara sokup üstüne toprak atıyor. Amos'un neden oyundaki en kötü yay olduğunu diğer videoda uzun uzun karakter karakter takım takım anlattığımdan ötürü tekrardan girmeyeceğim. Merak ederseniz o videoya bakabilirsiniz. Zaten o videoda Melt Ganyu'da artık Aqua Simulacra da Amos'u geçtiğinden dolayı Amos'un bitmiş olduğunu söylüyordum. Fakat bu yeni yay Melt Ganyu'ya o kadar fayda sağlayacak ki. Melt takımlarında Ganyu için E M atak yüzdesinden bile daha değerli olabiliyor duruma göre. O sebeple Melt Ganyu'da E M'i çok önemsiyoruz. E, E M verdiğimiz bir Ganyu'da E M değeri ile charge saldırının yüzde yüz altmış kadar arttırılması nedir? Karakterin Melt takımlarında en iyi seçeneği haline gelmiş olabilir bu yay. Bu videoyu izlediğiniz zaman bu söylediklerim tabii ki değişmiş olabilir. Ganyu her ne kadar Ayaka ile beraber iki cryo karakter olarak meta listelerinin tepesini çekse de oynanışı açısından çok sevilmeyen bir karakter. Acaba Hoyoverse bunu ve Amos'un geride kalmasını da fark ederek Tighnari'nin yayını Ganyu'ya da yarayabilecek bir şekilde tasarlamış olabilir mi? Bu şekilde Ganyu'nun rerun'ı da daha değerli hale gelmiş oldu. Özellikle de bu yaya sahip olanlar için. Ama dediğim gibi yayın tek kötü tarafı çok genel bir yay olmuyor oluşu ve şu an için oyunda yalnızca iki karakterin en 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 iyi seçimleri oluşu. Bakalım ileriki zamanlarda daha nelerle karşılaşacağız. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Herkese iyi oyunlar.